Ne haber kızlar?
Önder Bey acilen internet reklamını istiyor sizden.
Canım, internet reklamından kolay ne var? Zaten topu topu bir tane internet var. Gir çık işte. Hoppala. Reyhan'ın resimlerinin ne işi var benim masamda?
Bak şimdi. Yani Mazhar'cığım, karınla çektirdiğin fotoğraflar bizim masamızda duracak değil ya.
Karımla mı? Ee, çocuklar ciddi misiniz? Reyhan gerçekten benim karım mı?
Evet, evet kanka. Yani sabahtan beri sana anlatmaya çalışıyorum. Reyhan senin karın. Senin karın.
Aa, Mazhar'cığım, Reyhan'la evlisin ya sen.
Evlisin.
Tabii evlisin Mazhar.
Evlisin sen Mazhar.
Evlisin Mazhar.
Ya yeter, yeter.
Evlisin.
Nasıl olur?
Evlisin.
Hepiniz birden mi sapıttınız ya?
Evlisin Mazhar.
Mazhar, Reyhan'la evlendiğinden beri işe hep vaktinde geliyorsun oğlum. Bakayım sana. Maşallah. Bu evlilik sana yaradı evladım. Tebrik ederim.
Yaradı, yaradı.
Yaradı.
Evlisin Mazhar.
Evlisin.
Bir köpek maması alana bir kedi maması da yanında hediye veriyoruz. Böylece satışlarımız artmış oluyor. Nasıl fikrim Muhteşem abi?
Allah seni ne etsin emi? Bindiğin otobüslerde içeri doğru açılan otomatik kapılara çarpılasın emi? Disconnect olasın.
Niye böyle söylüyorsun Muhteşem abi? Yine yanlış bir şey mi yaptım?
Lan oğlum, promosyon olarak köpek mamasının yanında kedi maması verilir mi hiç? Kediyle köpek bir arada beslenir mi hiç?
Beslenmez mi Muhteşem abi?
Beslenmez tabii salak! Kediyle köpek hiç bir arada durabilir mi?
Doğru söylüyorsun Muhteşem abi. Tom ve Jerry de boyuna kavga ediyorlar. Haklısın be Muhteşem abi.
Merhaba, kolay gelsin. Bakkal efendiler.
Aa Mazhar Bey, hoş geldiniz. Biz de sizden söz ediyorduk. Öyle değil mi muhterem?
Öyle mi? Biz kedilerden, farelerden bahsediyorduk.
Kes sesini bücür. Ee, Mazhar Bey, saygıdeğer eşiniz Reyhan Hanım'ın veresiye defteri biraz kabardıydı da onu ne zaman şey edeceksiniz diyordum.
Saygıdeğer eşim Reyhan mı?
Evet, yoksa karınız Reyhan Hanım saygıdeğer değil mi?
Hayır canım, tabii ki saygıdeğer. Hoppala, ben neler saçmalıyorum ya. Allah Allah. Galiba ben bu salakla evliyim.
Evet Mazhar Bey, maalesef o salakla evlisiniz.
Bana bak. Bana bak. Bana bak, karıma salak deme, seni fena yaparım.
Evet, evet, evet Mazhar Bey, Mazhar Bey, Mazhar Bey, Mazhar Bey, ben alayım, ben alayım, ben alayım. Gel, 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 gel.
Al, al, sen al, al.
Bücür zevzek, bücür zevzek. Git şöyle seni eşek maması diye satmadan orada bekle Mazhar Bey.
Ha.
Mazhar Bey, şey diyecektim, saygıdeğer eşiniz Reyhan Hanım'ın defteri biraz kabardıydı da. Veres.
Başlatma şimdi veresiyeni. Takma ha.
Bir çay daha içer misin kocacığım? Ha?
İçer miyim?
İçersin abi.
İçersin, içersin.
İçerim.
İçersin değil mi kocacığım?
İçerim dedik ya.
İçersin kocacığım.
İçerim.
Koyayım o zaman kocacığım.
Tamam sus, çok konuşma.
Kocacığım, kocacığım, kocacığım.
Sus.
Canım kocacığım. İçersiniz değil mi kaynanacığım, kaynanacığım?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Lay lay lom kocacığım. Görümcecim, görümcecim. İçersin değil mi görümcecim? Lay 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 kocacığım.
Anne, Bir şey söylesene şuna.
lay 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 kocacığım.
Anne durma öyle, sus pus bir şey söyle.
Biz geldik.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin ruhum. Ben de sen yokken evlenmişim işte.
Hayır saçmalama. Sen evli falan değilsin.
Ama durum öyle olduğunu gösteriyor.
Yetkili bey, bu kesinlikle doğru olamaz.
İşte çaylar geldi. Çaylar lom, lay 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 lom. Buyur kocacığım.
Vallahi de billahi de kocası değil yetkili bey.
Eh artık sizden bir şehzade bekleriz inşallah. Ha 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 hay!
Evet abi, annem geceleri torun torun diye sayıklıyor.
Sağ ol Firdevs.
Eh, bakarız artık bir çaresine.
Mazhar kendine gel.
Evet Ruhsar Hanım. İşte her şey ortada. Ben gidiyorum.
Ne olur lütfen durun, bunlar doğru değil.
Hoşça kal.
Alçak. Gitti işte, hepsi senin yüzünden. Neler olup bittiğini bir hayalet olmama rağmen ben bile anlayamadım gözüm ablaya.
Kim bilir, Mazhar belki de gerçekten evlenmiştir. Ama senden çekindiği için söyleyemiyordur.
Hayır, benim Mazhar'ım böyle bir şey yapmaz gözüm abla.
Sen yine de erkek milletine fazla güvenme. Al işte buyur benimkine bak. Herif neredeyse ölümsüzlüğün sırrına erecek. Bir de sağlığında bana sensiz yaşayamam karıcığım diyordu. Alçak Saadettin.
Eh, yıllardan sonra bu işi yüzümüze gözümüze bulaştırmadan hayırlısıyla halledebildik anne.
Sağ olsun planör Peyami Bey'in planı sayesinde yıllardan beri hasretini çektiğim mürüvvete kavuştum. <laughs>
Planör Peyami mi? Neden bahsediyor bu cadı?
Evet anne, yatıp kalkıp bu planör Peyami'ye dua etmeliyiz. Abim bugün evliyse bunu onun o harika planına borçluyuz.
Vay vay vay. Dinlemeye devam edelim bakalım.
Sadece planör Peyami'ye mi? Önder Bey'e, Müfit'e, Generation Ajans personeline, Bakkal Muhteşem'e kadar herkese çok şey borçluyuz.
Oha!
Abimin evlenmesi için gelmiş geçmiş en büyük organizasyonu hazırladık.
Vay alçak cadılar. Demek büyük organizasyon ha? Ben şimdi size büyük organizasyon nasıl olurmuş göstereyim de görün bakalım.
Arkadaşlar daha fazla kafa karıştırmalıyız. Yani dinleyen kaç para olduğunu anlamamalı. Anlaşıldı mı?
Ee, şu nasıl Önder Bey? Din, dinler misiniz?
evet, Dinleyin.
Ee, e, ilk yirmi üç dakikası on dolar. Daha sonraki beş saati dakikası üç dolar elli sentten bir ayda on sekiz ücretsiz olup son dokuz saati yirmi dolar.
Eh, fena değil. Ama arkadaşlar biraz evvel de söyledim. Daha fazla kafa karıştırmalıyız.
Evet.
Daha fazla. Anlaşıldı mı?
Acaba bir dakikası on bir sentten bir havuza iki tane internet bağlansa, havuzun dolması için kaç sentlik internet bağlanmalıdır mı desek acaba kanka? Ha? <laughs> Bak bunu kimse çözemez vallahi.
Mazhar.
Ruhsar, ne işin var burada? Ben evli bir erkeğim. Seninle görülmem hiç hoş karşılanmaz.
Her şeyi öğrendim aşkım. Sana oynanan oyunu kulaklarımla duyup öğrendim vallahi.
Sen iyi değilsin. Ben evlendiğim için kafayı tırlattın galiba.
Hmm, anlaşıldı. Seni de bu oyuna inandırmaya başarmışlar. Neyse ben gidiyorum aşkım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El